İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Ve zorlu mücadele başladı. İyi vurdu ve işte ilk gol. Güzel bir kafa vuruşu. Top adeta paylaşılamıyor. Oyuncu çok hareketli. Her top ellerinde eriyor. Skor bir bir. Alta doğru vurdu. İki oyuncu gol gol gol. Şansını üst taraftan deniyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Oyuncu yerinde duramıyor. Direkten sektirdi. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor. Yerden gol peşinde. Süper güçler hala gol! Hayır, hayır, tribünler kız. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Ceza sahasına doğru ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Oradan golü var. Kendi kalesine attı. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Gol geldi. Gol geldi. Çift gol geldi. İki gol birden. Süper olduğu yerde bu süper güçleri. Allah'tan bu gol ikilik değil. Çift gol kullanıldı. Büyük kafa buzlandı. Acaba oyuncular son süper güç. Allah'tan bu gol ikilik değil. Havadan vurdu. Kalesini mükemmel. Örümcek ağlarını temizledi. Kafa topu ikide mükemmel bir maç yaşanıyor. Çift gol, gol, ikilik bir gol. Ceza sahasına ve şimdi kale kocaman tekrarını izliyor gibi ama yine gol. Maç kaleci yerini aldı. Gol geliyor. Kale bir... Aman Allah'ım, o nasıl bir gol. Süper güçlerin ikinci bir oyuncusu daha var artık. Gözler artık hakemde. Bu şut gol, maç sona erdi. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Yok böyle bir gol. İyi vurursa gol olur. Top ağlarda ve gol. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. İnanılmaz bir gol. Nefis. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Müthiş karşıladı. Çivi gibi çaktı. Çok zevkli bir maç oluyor. İyi bir vuruş gelmedi. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Süper bir gol. Yerden gol peşinde. Maç şimdi dört üç. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Ağları deldi. Alta doğru vur. Top ağlarla buluştu. Kafa vuruşu geldi. Topu doksana az. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol, gol, gol! Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Top adeta paylaşılamıyor. Mükemmel bir gol. Topu direğin dibine. Gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Gol! Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Top dağlara taşlara gitti. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Şanssız direkten sekiyor. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Direk! Yerden bir şut. Güzel bir kafa vuruşu. Ayağının içiyle vurdu. Maçın başında defansif oynayacağını belli etti. Maçın bitimine on saniye kaldı. Kafasıyla vurdu. Maç bitmek üzere. Güzel şut. doksan saniye sona erdi. Bol gollü bir maç oldu. Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Rakibini şaşırtan... Aman Allah'ım, gol gol gol. Havadan vurdu. Kalesinde devleşti. Kafa vuruşu geldi. Havadan vuruş. Allah'ım gol. Alttan gol amaçlıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Yerden yuvarladı. Kale direğini akıllıca kullandı. Kale önünde çok beklerse sarı kart görür. Bu golü adeta süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Maç çok hareketli. Fileleri havalandırdı. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Top iki taraf vurdu ve gol. Sahada gerginlik çıktı. İşte bu kadar. Yukarıdan gol peşinde. Maçı yarıladık. Rakibine daldı ve sonunda onu bayılttı. Sahada kol bastıya başladı. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Rakibini şaşırtabilecek mi? Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Telefonu yere bıraksa kalesinde daha az gol görürdü. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Ve son on saniyeye girdik. Oyuncular birbirine girdi. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Düdükle birlikte maç bitiyor. Birbirinden harika goller izledik. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top yükseklik kazandı. İlk gol geldi. Yerden gol peşinde. Tam doksana taktı. Üstten gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ve gol! Çift gol kullanıldı. Ya bir değil iki gol. Yoksa efsane bir geri. Yok böyle bir gol. Maç basket maçına döndü. Ağları deldi. Ayağının içiyle vurdu. Top yerinde durmuyor. Bir on çivi gibi çaktı. Alta doğru vurdu. Top, top direkten döndü. Yerden gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis. Güzel çıkardı. Vurdu ve gol. Güzel şut. İşte bu kadar.
İyi vurdu. Rakibi bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Sürekli doksanı görüyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Maçı yarıladık. Gol geldi! Gol geldi! Bu gole şapka çıkar. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Sürekli zıplayarak örümcek ağlarını temizledi. Golü üstten arıyor. Süper bir gol. Maçta son düzlüğe girildi. Üstten gol peşinde. Top geç. İşte bu kadar. Aman Allah'ım, bu maç efsane olur. Havadan vurdu. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Sürekli zıplayarak aman Allah'ım, gol gol gol. Arada sadece bir fark var. Maalesef kendi kalesine gol attı. İyi vurdu. Çift gol. Büyük süper güçle long kaleci kale devasa oldu. Her an gol. Allah'tan bu gol ikilik değil. Oyuncu dondu. Ve son düdük. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik. Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Maç golle başladı. Alttan gol amaçlıyor. Çivi gibi çaktı. Harika kurtardı. Çok hareketli bir mücadele. Büyük çift gol. Büyük ne kale büyüdü. Allah'tan bu gol ikilik değil. Büyük çift gol. Gol, gol. Maç büyük kale top kocaman oldu. Ceza sahasına süper güçleri daha taktiksel kullanan kazanacak. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Kalesini Allah'tan bu gol ikilik farkı long kaleci kullanıldı. Yerden yuvarladı. Güzel bir kafa vuruşu. Oyuncuların süper güçleri hala bekle. Gol, gol, top bile kale devasa oldu. Her an büyük top, büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu? Bu nasıl oldu? İki oyuncunun da zamanlaması harika. Vurdu ve gol. Alttan gol amaçlıyor. Maçı yarıladık. Gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru.
Güzel bir maç izliyoruz. Rakibini şaşırtmak için sürekli işte bu kadar. Ayağının içiyle vurdu. İşte gol. İşte gol. Topu doksana astı. Oradan golü var. Mükemmel bir gol. Maçı neredeyse koparttı. O nasıl bir şut? Sürekli doksanı görüyor. Durmadan zıp. Allah'ım gol. Şut çeker gibi süper bir gol. Yerden bir şut. Vurdu ve gol. Kafayla topu kaleci yerini aldı. İyi vurursa gol olur. Oyuncu çok hareketli. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçın rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Yerden gol arıyor. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Maçta son beş saniye. İyi vurdu ve maç bitti. Ezici bir farkla maç sona erdi.